Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın mutfağına hoş geldiniz. Genelde dışarıda alışverişe gittiğimizde bir alışveriş merkezinde tercih ettiğim menülerden biri kekikli menüsü. Ben bu menüyü evde de denedim. Harika oldu. Bunun için sizinle de bu menüyü paylaşmak istiyorum. Menünün tarifini. Gördüğünüz gibi büyük boy tavuk göğüslerimiz var. Onları iri kıyım bir şekilde kesiyoruz. İri bir şekilde kesiyoruz. Çok ufaltmamalıyız. Çünkü piştiği zaman küçük kalmasını istemiyoruz. Aynı dışarıdaki şekli gibi olmasını istiyorsak iri iri doğramalıyız. Gördüğünüz gibi iri iri doğradığımızı iri bir şekilde de büyük boy bir şekilde de doğruyoruz dörde. Bu şekilde tavuk göğüslerimizi doğruyoruz. Eğer vaktiniz varsa bu işlemi bir gün önceden yapıp dolaba atarsanız harika bir lezzeti oluyor et. Çünkü marinayı çok güzel çekmiş oluyor. Ama eğer vaktiniz yoksa yine bir saat önceden yapmalısınız. Hemen sosu yapıp marinayı yapıp hemen eti kavurmak o kadar da lezzetli yapmıyor eti. Ben 4-5 saat önceden yaptım. Sabahtan yaptım. Akşam pişiriyorum. Et marinayı çekiyor. Harika oluyor lezzeti. Yumuşacık oluyor ve harika oluyor. Ben büyük boy olduğu için göğsüm 3 yemek kaşığı zeytinyağı kullanıyorum. Siz 2 yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı sirke ilave ettim. 1 yemek kaşığı soya sosu ilave ettim. Soya sosu da ayrı bir lezzet veriyor. Gördüğünüz gibi baharatlarımız var. 1 yemek kaşığı kadar kekiğim var. Sarımsağım vardı 2 diş. Karabiberle tuzumuzu da ekliyoruz. Tuzu çok fazla eklemedim çünkü biliyorsunuz soya sosu tuzlu olduğu için. Şimdi iyice karıştırıyoruz. 4-5 saat bekletiyoruz. Eğer vaktimiz varsa bir gün önceden bu sosu yapabiliriz. Harika olacak. 1 yemek kaşığı da sütümüzü ilave ettik. Bu şekilde 4-5 saat bekletelim şimdi. Şimdi makarnamızı süzelim. Makarnamızın nasıl sarı rengi aldığını görelim. Ve kaynayan suyumuza 1 yemek kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve yarım yemek kaşığı zerdeçal ekliyoruz. Bu tadını hiç etkilemiyor. Rengini, sarı rengini verecek makarnamıza. Şimdi makarnalarımızı da ilave ediyoruz. 7 dakika kadar makarnalarımızı haşlayacağız. Bu şekilde.
Büyük boy bir tenceremizi alıyoruz. İçine 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı ekliyoruz ve iyice kızması için ateşimizin altını harlı yakıyoruz. Bu arada makarnalarımızı da bir kontrol ediyoruz. Karıştırıyoruz arada bir. Ve ben sanırım sıvı yağ damlatmayı unuttum. Birkaç damla sıvı yağ damlatacağım ki makarnalarım birbirine yapışmasınlar. Gördüğünüz gibi onu damlattım. Şimdi etlerimi iyice kızdırdığım tencereme alıyorum. Çok güzel marine oldular. 5 saat falan kadar beklediler. Sosu iyice çektiler. Şu an inanır mısınız, harika bir kokusu var etin. Pişmeden bile yenilebilecek bir koku var. Harika bir koku. Etlerimizi kesinlikle karıştırmıyoruz. Çünkü sadece etlerin bir tarafı kızgın tencerede karamelize gibi olacak. Ve işte o zaman biz çevireceğiz. Şu an makarnamızı gördüğünüz gibi süzdük. İyice süzdükten sonra gördüğünüz gibi şimdi etlerimizi bakın görüyor musunuz? Kaldırdığımız etlerin alt tabakaları nasıl marine olmuş, yani nasıl kızarmışlar, harika kızarmışlar. Bu şekilde olmalı etlerimizin alt kısmı. Üst kısımlarını da çevirdik, o şekilde olacak. Bir tatlı kaşığı fesleğenimizle bir yemek kaşığından biraz daha fazla tereyağımızı iyice karıştırdık. Gördüğünüz gibi kızgın tenceremize ekledik, karıştırdık. Üzerine makarnalarımızı alıyoruz ve bu sosla beraber iyice makarnalarımızı karıştırıyoruz. Özleşmesini sağlıyoruz bu şekilde. Eğer ki taze fesleğenimiz olsaydı o ayrı bir koku verecekti. Eğer taze fesleğen bulabilirseniz taze fesleğeni lütfen robottan geçirin. Harika oluyor taze fesleğenle de. Evet, etlerimiz iyice kızardılar, piştiler. Şimdi 4 yemek kaşığı kremamızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve ateşten alıyoruz yemeğimiz, etlerimizi. Menümüzün salatasına başlıyoruz. Gördüğünüz gibi göbek marulumuz vardı. Onu iri iri doğruyoruz. Bir orta boy kaba alıyoruz. Üzerine bir havuç rendeliyoruz.
Zeytinyağımızı, limonumuzu ve tuzumuzu da salatamıza ilave ediyoruz. Yemeklerimiz servisi hazır. Benim dışarıdaki tabaklar o beyaz olan uzun tabaklardan maalesef evimde olmadığı için ben daha farklı bir tabağa sunum yapacağım. Gördüğünüz gibi baş tarafa salatayı koyduk. Orta tarafa benim hatırladığım kadar böyleydi. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Orta tarafa etimizi koyuyoruz. Ve en son tarafına da salatamızı koyacağız şimdi. Salatamızı elimle koyuyorum. Çok iri kıyım yaptığımız için hiçbir sakıncası yok. Benim için ellerim tertemiz yıkandı. Evet, gördüğünüz gibi yemeğimiz servise hazır oldu. Gerçekten menümüz harika oldu. Herkese denemesini tavsiye ediyorum. Çok güzel oldu. Şu an harika bir koku var. Fesleğen kokusu, kekik kokusu harika. Denemek isteyenlere, deneyecek olanlara afiyet olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.